Evet, şu an çok lezzetli bir duraktayız.
Çok güzel kokuyor.
Bakın burası mis gibi çikolata kokuyor.
Aa, çikolatadan mumlar.
Oo, Cinci hamamını çikolatayla tatmaya ne dersiniz?
Ya var ya, çikolatadan mumlar koymuşlar, çikolatadan ayı.
Oo, çok etkileyici gerçekten.
Çok güzel kokuyor ama.
Bakar mısınız, tarihi çeşmeler de çikolatadan yapılmış.
Çikolatadan yapmışlar hepsini.
Ters ev. Peki ya ters eve ne dersiniz?
Hepsini çikolata yapmışlar.
Çikolatadan bir ters ev. İçerisi mis gibi çikolata kokuyor arkadaşlar.
Çok canım çekti.
Çok canınız çektiyse siz de çikolata müzesine gelin. Burada ne varmış?
Burada şey var herhalde.
Kristal cam terasımız.
Saat kulesi.
Dudak rengimiz mağaramız var. Mağaramızı göstereyim.
Kristal cam terası. Çikolatadan.
Oo, bunların hepsi çikolatadan.
Her şey çikolata. Beş buçuk ton çikolata efendim.
Beş buçuk ton çikolata. Çikolataya doyacaksınız burada. Mağaranın içi de çikolata. Hmm, mis gibi kokuyor. Kerem nasıl kokuyor?
Çok güzel kokuyor. Çok iyi kokuyor.
<laughs> Devam edelim.
Saat Kulemiz, hükümet konağımız, müze.
Hükümet kulağı
Müze ama.
Evet, hiç hükümet konağı bu kadar tatlı olmamıştır.
çok güzel kokuyor. Safran evi lokumları.
Oo, lokum yapımında bile çikolatadan yapmışlar.
Kaymakamlar Gezi Evimiz.
Kaymak gezi evi.
Kaymakamlar Gezevi çikolatadan.
Çikolata.
İzzet Mehmet Paşa Camii.
Ticaret Mehmet Paşa Camii, o da çikolata.
Teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.
Evet, tatlı bir ibadet yeri olmuş burası da.
Ulu Cami, bu da çikolatadan.
İzzet Mehmet Paşa Camii. Ulu Camimiz.
Çikolatayla kaplamış.
Hmm, çok lezzetli.
Çok canım çekti.
<laughs>
Köprü Mehmet Paşa Camii.
Evet.
Lütfiye Katip Camii.
Arkadaşlar bakın bu müzede çikolata kokusunu içinize çekin. Kerem ne hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum çünkü çikolata en sevdiğim şeylerden.
Doyduk mu çikolataya?
Hiç doymadım.
Eşeği bile çikolatadan yapmışlar, aman tanrım.
Doymadım ben hala. Benim yemem lazım.
Doymadık, doyamadık.
Ben yemedim ama. Yiyeceğim şimdi dışarı çıkınca.
Arkadaşlar bakın burada güzel bilgiler de var. Safran baharatının coğrafi işaret aldığını ve e, yetişmesi zahmetli olan e, bir baharat olduğunu ve yüz yetmiş beş bin çiçekten bir kilo ürün elde ediliyormuş.
Ve olan yüz yetmiş beş bin çiçekten bir kilo ürün elde.
Ne kadar özel olduğunuzu düşünebiliyor musunuz?
Ve siz bu safranlı lokumu da afiyetle yiyorsunuz. Bakın yapım yeri burası da şeffaf arkadaşlar. Çikolatalardan istediğiniz kadar alabilirsiniz.
Vay, çikolata yapıyorlar.
İşte bu da safran çiçeğinin çikolata hali.
Çikolata yiyebilirsiniz de ama yiyemezsiniz çünkü burası bir müze. Yenmez.
Arkadaşlar gelin.
Havuzda aslan konağına bile şeyden çikolata.
Havuzlu Asmazlar Konağı'nı bile çikolatadan yapmışlar.
O havuzun içinde su yok. Bildiğin çikolata var elmiş.
Oo, harika bir şey. Gelin ve keyifle gezin burayı.
Evet, her taraf çikolata.
on lira giriş ve bir tablet çikolata.
Bir tane çikolata mı veriyor?
Evet. Teşekkürler.